Herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün kutu açılışı <laughs> yapmak istemiştim aslında ama MAC'ten gelen alışverişimi kutu açılışı konuşamadım ya. Kutu açılışı yapacaktım ama maalesef ki bunu nasıl içine sığdırmayı başardılar anlamadım. Kutuyu açtıktan sonra <laughs> kapatamadım. Gerçekten nasıl sığdırdıklarına dair hiçbir fikrim yok. Neyse, kutu açıldı arkadaşlar, işte bu şekilde açıldı. Şu anda açılış <laughs> yapıyoruz. MAC'ten 2000 TL üzeri alışverişte küçük bir makyaj çantası hediye ediyordu. Ben de bu fırsatı değerlendirmek istedim. Çünkü rengi çok tatlı gözüküyordu. İyi ki de sipariş etmişim. Şimdi bakalım tripod olmadan nasıl açılış yapacağız bilmiyorum ama yapmaya çalışacağım size. Evet. Şöyle. Ben yan tarafa. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Bakalım bakalım. Dudak kalemi, lip pencil. Şöyle. Ah, odaklansana. Odaklanmıyor. Hı, evet, bu şekilde arkadaşlar. Rengi. Dudak kaleminin. Şöyle göz kalemi söyledim. Sipariş ettim. Bu da Teddy'nin. Şu da hediyesi. Hemen açalım bakalım. Tatlı değil mi rengi? Aşırı güzel durmuyor mu artık? Makyaj malzemelerimi bunun içine koymayı planlıyorum. Şöyle şu şekilde de yapalım bakalım. En son kapanışım konuşamadım ya. Bugün konuşamama günüm galiba. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Siz hangi renkleri kullanıyorsunuz? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Memnun musunuz kullananlar? Dudak kalemi ve göz kaleminden memnun olanlar ya da farklı bir renk seçeneği sevenler, söylemek isteyenleri yorumlara bekliyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.